Alo? Kesker Hastanesi. Evet.
Affedersiniz.
Affedersiniz.
Lütfen sıraya girin.
Bayan, biz birlikteyiz bayan. Sizi biraz önce aramıştım ve bize aradığımız kadının öldüğünü söylemiştiniz. Ve biz de
Evet, doğru. Saçın, onları morga götür.
Dosyayı getirdim. Buyurun.
Alo bayım.
Bu taraftan. Aradığınız kişi bu mu? Gelin yakından bakın.
Bak Srishti.
bu bizim aradığımız kadın değil bayım. Bu Canki teyze değil. Galiba bize yanlış kişi gösterdiniz siz.
Hayır efendim. Böyle bir şey mümkün değil. Bu gece hastanemizde sadece bir kadın öldü. O da bu.
Bakın beni dinleyin. Bizim aradığımız kadın o değil.
Öyleyse Canki teyze yaşıyor. Anne, Canki teyze yaşıyor.
Bana telefonunu versin işte. Bakın, bizim aradığımız kadın bu. O bu hastanede mi?
Evet, bu kadın...
Buraya geldi mi?
Kaza yapmış.
Gidip girişteki hemşireye soracağım.
Evet, hadi gidelim. Bu duyduğum en harika haber. Canki öldü. Hayatımızdaki en büyük sorun bitti. Güvendeyiz. Özgürüz. Artık asla yakalanmayız. Çok mutluyum. Dans etmek istiyorum. Ve ne kadar mutlu olduğumu anlatamam.
Mutlu olmana çok sevindim tatlım. Seni hep böyle görmek istiyorum işte. Bu yüzden biraz sabretmen gerekiyor.
Bu harika bir sürpriz. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hepsi senin için.
Seninle hayatımızın en kötü günlerini geride bıraktık. Artık yakalanma korkusu yok. Bizi ifşa edebilecek tek kişi ölüp gitti. Sen öldün Canki. Bizim için öldün.
Şimdi izle tatlım. Sıra kimde biliyor musun?
Kimdi?
Karan, Rişap, Pirita, Şirişti. Göreceksin, onları tek tek yok edeceğim. Onlara öyle acılar çektireceğim ki hepsi ölmek için dua edecek. Sıra onlarda. Bekle ve gör.
Göreceğim.
Abla, abla! Belki de Canki teyze eve dönmüştür.
Hayır Srishti, bu imkansız. O adam bize Canki teyzenin çok kan kaybettiğini söylemişti. Böyle bir durumda eve gidebileceğini sanmıyorum.
Canki teyzenin bize geldiğinden eminim. Bize önemli bir şey söyleyecekti.
Bir şeyler hatırlamış olmalı. Bence yangınla ilgili bir şey hatırlamış olabilir.
Sanırım gerçekten önemli şeyler söyleyecekti bize.
Umarım Canki teyze iyidir.
Hadi.
Gidip bakalım.
Bu kadından söz ettiğinizi anlamamışım. Özür dilerim. O hayatta ve tedavisi devam ediyor.
Tanrım, siz nasıl...
Bakın aslında siz aradığınızda hastane çok kalabalıktı. Bir kaza yüzünden çok fazla hasta geldi ve o karmaşada size yanlış bir bilgi verdim. Çok üzgünüm.
Üzgünmüş. Her neyse, Canki teyzenin nerede olduğunu söyle.
Acil servisin yanındaki odada bayan.
Hadi, Hadi.
Gelin.
Affedersiniz.
Lütfen evrakları doldurur musunuz? Buyurun.
Elbette.
Bir dakika. Söyler misiniz? Sizin derdiniz ne? Yaşayan insanı öldürdünüz. Ailesi ne halde biliyor musunuz?
Evet.
Ha? Preeta çok üzüldü.
Karan, lütfen biraz sakin ol.
Hayır Mahesh amca, Karan çok doğru söylüyor. Neler yaşadığımızı hayal edemez. Karan'ın söylediklerini aklından çıkarma. Rişap, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hadi.
Sağ ol.
Niçin?
Çünkü iyi bir abisin.
Kimsiniz?
Biz onun ailesiyiz.
Yoğun bakıma gelir misiniz doktor bey?
Ne gerek vardı? Hı? O saatte dışarı çıkmana ne gerek vardı? Şşt, şuna bak. Cevap vermiyor bir de. Şşt, önemli bir şey varsa bize söylemeliydin. Ama sen hiç düşünmeden evden gittin. Her zaman haklı olduğunu düşünüyor. Hiç düşünmeden hareket ediyor. O bir sersem. Neden aklını kullanmıyorsun Canki? Senin yüzünden mahvolduk. Saatlerce seni aradığımızdan haberin var mı acaba?
Eve yorgun geldik ve bu yüzden doğrudan uyumaya gittik. Peki sen ne yaptın bakalım? Dışarı çıkıp başını belaya soktun. Pirita'yı, beni ve Şirişli'yi çok korkuttun. Her yerde seni aradık. Beni dinliyor musun ha? Karan ve Rişap bile seni aramak için yanımıza geldi. Herkesi rahatsız ettin. Bu kadar insanı rahatsız etmeye ne hakkın vardı senin? Neden cevap vermiyorsun? Sakın sessiz kaldığın için seni affedeceğimi düşünme. Bana bak! Nereye bakıyorsun? Henüz bitirmedim. Görürsün Canki, seni işten kovacağım. Bütün hatalarına rağmen onu affetmeyeceğimizi düşünüyor.
Lütfen anne, sakin ol.
Onu kovacağım Preeta.
Sakin ol anne, lütfen. Lütfen sakin ol. Tamam anne, geçti artık.
Kovacağım onu.
Tamam, tamam.
Ona evden gitmesini söyleyeceğim.
Tamam anne, sakin ol.
Bunun bedelini ödeyecek.
Sakin ol lütfen. Lütfen anne, sakin ol. Lütfen anne.
Yıllardır yanımızda çalışıyor diye istediğini yapamaz.
Anne lütfen. Anne, anne.
Canki. Bize neler yaşattığını hayal bile edemezsin Canki. Ne kadar korktuğumuzu biliyor musun? Elbette bilmiyorsun. Yanımızda çalışsan da sen bizim ailemizden biri gibisin. Seni tanıdıktan sonra sana ne diyeyim? Preeta, Şirişti ben. En ufak şeylerin bile beni endişelendirdiğini biliyorsun. Ev halkına bir şey olması beni çok üzüyor.
Anne. Anne.
Annem öğrendiğinde ne kadar üzülecek biliyor musun? Ve beni gerçekten çok üzdün Canki. Bunu bir daha yaparsan seni kovarım Canki.
Anne yeter artık. Anne.
Artık evimizde çalışmana izin vermem. Bunu gerçekten yaparım biliyorsun. Evden neden gittin Canki? <laughs> Bize bunu neden yaptın?
Lütfen sakin ol anne. İyi tarafından bakmalıyız. Canki teyze hayatta. Hı?
Anne, abla. Canki teyze.
Aa, dikkat et.
Canki teyze. Seni seviyorum. Bence seni burada bulmamız çok iyi oldu. Her yerde seni aradık Canki teyze. Seni yollarda görseydim yemin ederim vururdum. Yani seni bakışlarımla...
Delirdin mi sen? Senin neyin var? Şu anda şaka yapmanın hiç sırası değil. Deli. Saçma sapan konuşuyor işte.
Bu benimle Canki teyze arasında abla, tamam mı? Bu ailedeki herkes beni sever. İstediğimi söyleyebilirim. Değil mi Canki teyze? Ayrıca bizi çok endişelendirdi. Ona biraz kızamaz mıyım yani?
Canki teyze, iyi misin?
Canki teyze, neden gecenin o saatinde bizim eve gelmeye çalışıyordun?
Ben biliyorum. Çünkü hafızası yerine geldi. Anlat Canki teyze. Bir şey hatırlıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.